P doksan nasıl? Alperen?
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir yer P doksan oynuyorum. Nasıl?
Gördüm, gayet iyi. Evet sevgili izleyenler, şu anda ekiple birlikte rekabet maçına girdik.
Full grafiti bir şey yok.
Kanala destek olmak için videoya bir like atıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu oluruz.
İlk kan.
Açtığımız Discord grubuna linki aşağıda, isteyenler gelebilir.
Bir tane sniper var. Kendi bir...
Bir kişi kaldı.
Tamam aldım.
Zula kazandı.
Helal be.
Aldıysam kusura bakma.
Alırız bunları.
Yok yok sıkıntı yok. P doksanla alamazdım zaten.
Bomba bölgelerini koru.
A gitsin biri. Tamam. Şu an B görünmüyor.
Kırık geliyor, canı çok az. Helal.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Burada bir tane adam var.
Gördüm onu da buralarda bir yerde.
Bir kişi kaldı.
Aldım ben onu.
Helal. L'de.
B dönüyorum.
Ar hayır L L.
L neresi ya?
Zula kazandı.
dörde sıfır oynuyorum ya. Açtım kendimi.
Bomba bölgelerini koru.
Helal olsun Alperen. Artık bir gümüş olursun bu maçtan sonra herhalde. İnşallah.
İnşallah ya.
A geliyorlar galiba.
Geldi geldi B'ye girdi.
Helal be.
B'ye girdi. B'ye girdi.
Ah be.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Noskop atayım dedim yemedi. B plantin içinde.
B'de
Evet, B plant.
bizim base'de. Mid'de mid'de.
Üç kişi.
Helal.
Zula kazandı.
Abi yediye sıfır.
Alperen'e bak, yedi sıfır oynuyor. Helal olsun be.
Bomba bölgelerini koru.
Helal be.
Boron ikiyi çektim Alperen.
Aga B, B'ye gidiyorlar. Nereye gidiyorlar?
Oo, bir tane karanlık var.
Ya aga bunların ikisi karanlık işte. İkisi de karanlık.
Alperen hala ölmemiş.
Üçü de karanlık. Üçü de karanlık.
Ölmeden oyunu bitirebilirsen bir haftalık istediğin silah atacağım sana.
Oo.
Tek başınasın.
Bence zorlayıcı.
Eyvah.
Bitti.
Şu an üçe bir.
Ben de sana yedi günlük K doksan sekiz atacağım hadi.
Ben kaybetmedi.
Hiç ölmezse yedi günlük K doksan sekiz alacağım.
Benden de M dört yüz altmış sekiz.
Ya gitti maç ya.
Aga be.
Gladio kazandı.
Adam kurdu.
O kadar çok hediye verdi ki heyecan yaptı.
Bomba bölgelerini koru.
Nazar değdi.
Harbi.
yediye bir gidecektim.
Karşı takımdakinin pingi çok yüksek ya.
Ya biz bizi de etkiliyor ya. yedi.
Oo, gitti bir tanesi. Bir tanesi bizden.
Aga bir tane daha başla var. Aa geldi geldi. Artı altı M P T'li. Yakın size.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Helal ki.
Tavuk var hayırdır.
Helal be.
Bomba bölgelerini koru.
sekizde bir gidiyor Alperen, helal olsun.
Deagle S M'imiz var mı canlı?
Eyvallah.
Yok.
Sanki camdan biraz abarttın ama neyse.
Bence de.
Adam geldi. Canı alama. Bir tane de kanki bak ona o.
Geldi, A'ya geldi.
Kanka iPhone yedi. Aynen iPhone yedi benden.
Mouse dönmedi ya.
A geldi, A geldi.
Bomba kuruldu.
Helal.
S K mı?
T K T K geldi kanka geldi geldi gel.
S K.
Adam bakalım.
<laughs> Gözsüz.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Nasıl Bora?
Erdi şu Turan'ın levelini sorsana be.
Bomba bölgelerini koru.
Efendim?
Şu Turan'ın levelini sorsana. Emirhan var ya, Turan Emirhan.
Levelini sorayım. Yazdım. Karanlık yok.
Base'de bunlar ya.
Demek ki korkuyorlar.
Kanka burada burada bir tane adam var bu arada. Çok pusuyorlar.
Helal Maxi. Base'lerinde mi diyorsun?
Aynen.
Aldım birini.
Helal.
Helal
Helal
Zula
Birini de aldım.
be.
kazandı.
Deagle. Aa.
Bomba bölgelerini koru.
Bizden tek ölen kimdi?
Kimse.
Sızdırması var herhalde.
Bizden biri ölmüştü. Alperen'di galiba o.
<laughs> Yine yapıyorsun abi.
Ya şansa ya.
Helal.
Çok iyi vurdum birini. Alperen gene öldü.
Bir tane, mesela bir tane daha var.
O nasıl pis ya?
Mesela bir, bir tane daha var mesela bir tane daha var.
Çok kötü attım.
Ben de. Yok şu an gözükmüyor.
Yedi bombamı yedi.
Ben gözüküyor. Aga vurdu can çok az ya.
Oğlum yuh be.
Adam benden de Deagle dedi ölmedi ya.
Dürbün alsaydım alırdım ya.
Benden de Kar doksan sekiz yedi ölmedi ya.
Kar doksan sekiz.
Beyzinde. Evet.
Bunun
Bu arada değil mi?
Gövde attım ölmedi.
canı çok az.
Bora değil mi o ya?
Bora on iki ama artı altı.
<laughs> Kar, Kar doksan sekiz diyorsun ama.
Aa pardon Bora on iki. Kafam yandı.
Gitti adamlar demek. Ya bu ne yapıyor ya?
Allah çok iyi oynuyor ya.
Adam B'de. Yok buraya geldi.
B D.
Abi oradan oraya bakmazsın taarruzla ya.
Bomba kuruldu.
Sniper gibi bakıyor bir de ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gladio kazandı.
Abi on bir canı kalmış ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kar doksan sekiz çekelim o zaman.
Kanka üç A iki B bence üç iki.
Bir de şimdi bunlardan biri gitti ya. Bunlar iyice B tutar.
Adamlar bir tane A F K vardı o gitti ya.
Helal.
Aa bir tane Deagle yedi. Ay iki tane Deagle yedi ya. H S atacaktım. Kanka ikisi de önünde. Canları çok az onların ya.
Ay.
Birisi çimende pusuyor kanka. Ağaçta pusuyor bir tanesi. Artı altısı var ya.
Helal.
Helal.
Helal orada orada.
Diğer de kanka.
Aga be.
Ah be.
Ya gitti el ya.
Olsun. Tuğra Miran.
Ya gitme son bak.
Olsun olsun alırız farkımız.
Pro'yu izliyoruz şu an.
Of silah çekti.
Hadi bakalım izliyoruz.
A yolu geliyor. A.
Ses kassa alır var ya. Bak bak shift basıyor.
Arkasından çıkarsa gülerim.
Profesyonel hareketler.
Şu, bu şu an bu kimin olduysa eklenti transform olsa. Of.
Benim benim.
Kont. Adamı gördü.
Gladio kazandı.
Ölmeyeceğim ulan.
Hadi bakalım. Sen bundan sonra ölme. Beşte kal, benden sana yedi günlük silah.
Bombayı kur ve patlat.
Alperen abi en son altı round altı round önce sekiz kilo atmıştın sen helal.
O iddialı.
Oo, ben Alperen'e yetişmişim.
Aa öldüm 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 öldüm. Aa öldüm.
Bu bomba yedim.
Aa kaç kaç kaç. Aga karanlık geliyorlar değil.
Tam kafadan.
Aga yapma ya.
Alırız alırız, iki kişi kaldı.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Ersin gördün mü nasıl vurduğum adamı?
Yok kanka.
Senin sniper'la bir adam almışım.
Bakayım. Sniper.
Hile gibi.
Ha yok. Benim sniper'ım ile gibi zaten.
Öldüm ben öldüm.
Bilirsin.
Bak şimdi. Bak şimdi. Aa çok kaslan bilgisayar.
Aynen bende de kasıyor orası ya.
Geçmiş olsun. Tamam, kazandık zaten biz bu eli.
Orası çok kasıyor ya.
Zula kazandı.
Ha, Erdi'yi geçtim.
Aga burada burada bir şey var ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bekle Alperen.
Hasini geçti.
Kimden ses geliyor ya?
Ayşe
Benden geliyor kanka. Dur bekle bekle kanka.
Helal be.
Bir kişi kaldı.
Gelin kurun bombayı.
A'da.
Aa öldü. Sofli. Adam oradan gelmeyecek herhalde şu an oradan. Bombayı kurursanız
Plant'te şu an. Geliyor. A merdiven geliyor.
Bomba kuruldu.
Keşke oradan gelseydi ya. Nereden geliyor?
Mit mit gördün gördün. Arabaların oradan ya da karanlıktan gelecek. Araba geliyor.
Alırsın alırsın helal.
Zula kazandı.
Helal be.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye gelin B. Aa adam pusuyorlar.
Aldım Alperen.
Geçemedin hala abi.
Aga bombama geliyor. Uçmadı ya. Öl öl artık öl.
Bekle Alperen. Zamanı gelip geliyor.
Şimdi bomba atıyor bizi ne? Bir can.
Canları yok, canları yok. Aga.
Bomba kuruldu.
Ya B'ye gelin, canları yok ya. Diğer odasın, diğer oda.
Helal.
Zula kazandı.
Helal be. Karbon mu attı?
Alperen ne diyordun kanka?
Geçti ya.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakalım eyvallah.
Belli olmaz, belki Alperen yine geçer.
Son el.
Son el. Alan kazanır.
Ya.
Yapma be, çok erken öldüm ya.
Tam kafadan bir
Aldım onu.
Aa Alperen geçti.
kişi kaldı.
Aa geçemedi.
Erdi. Geçtim.
Aa geçmiş.
Geçtim geçtim.
Ya ben ölmeseydim var ya.
Maxi yerdi sandım. Helal be.
Zula kazandı.
Ee Erdi. Hadi eyvallah.
Maçı kazandın.
Peki.
Evet, kanala abone olarak ve video beğenerek destek olabilirsiniz. İyi günler dileriz herkese.